Her Telden Gündem kanalından hepinize merhaba. Pençe-Şimşek operasyonu bölgesinde el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu bir askerin şehit olduğunu duyurdu. Yaralı kaldırıldığı hastanede tedavisine devam edilen P. Söz. Er Fırat Güner ise yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada, Pençe operasyonu bölgesinde beş Kasım iki bin yirmi iki tarihinde, B T Ö mensuplarınca önceden döşenen el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu yaralanan iki kahraman silah arkadaşımız derhal hastaneye sevk edilerek tedavilerine başlanmıştır. Ancak piyade uzman çavuş Halil Yıldız yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda, hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralı personelimize de acil şifalar dileriz, denildi. M S B yaptığı açıklamada, Pençe Operasyonu bölgesinde beş Kasım iki bin yirmi iki tarihinde, B T Ö mensuplarınca önceden döşenen el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu yaralanarak hastanede tedavisine devam edilen kahraman silah arkadaşımız P. Söz. Er Fırat Güner yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur, ifadelerini kullandı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar şehit piyade uzman çavuş Halil Yıldız için taziye mesajı yayımladı. Akar, kahraman silah arkadaşımız, beş Kasım iki bin yirmi iki tarihinde şehit olmuştur. Kahraman şehidimize şahsım ve Milli Savunma Bakanlığı mensupları adına Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve asil milletimize başsağlığı ve sabır dilerim, dedi. Piyade uzman çavuş Halil Yıldız'ın acı haberi, memleketi Konya'nın Ereğli ilçesindeki ailesine ulaştı. Şehit Halil Yıldız'ın yaklaşık iki ay önce Kübra Nur Yıldız ile dünya evine girdiği öğrenildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yürüttüğü Pençe, Şimşek Operasyonu bölgesinde bölücü terör örgütü tarafından önceden döşenen el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu yaralanan piyade uzman çavuş Halil Yıldız, kaldırıldığı hastanede şehit oldu. Acı haber memleketi Konya'nın Ereğli ilçesinde yaşayan eşi Kübra Nur Yıldız'a, askeri yetkililer tarafından verildi. Yetkililer, daha sonra da babası Duran Yıldız'ın evine giderek acı haberi verdi. Üç kız kardeşi olan Şehit Yıldız'ın annesi Meryem Akyol'un da Ankara'da yaşadığı öğrenildi. Şehit Yıldız'ın cenazesinin yarın Ereğli'de defnedilmesi bekleniyor. İran kuzeyinde düzenlenen Pençe, Şimşek Operasyon bölgesinde P K K'lı teröristlerin tuzakladığı el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu şehit olan piyade sözleşmeli Er Fırat Güner'in Hatay'ın Altınözü ilçesindeki baba evine ateş düştü. Piyade sözleşmeli Er Fırat Güner'in şehit olduğu haberi, Altınözü ilçesi Kıyıgören mahallesinde yaşayan ailesine yetkililer tarafından verildi. Acı haberi alan yakınları gözyaşlarına boğuldu. Komşuları taziye için şehit evine gelmeye başladı. Şehit Fırat Güner'in cenazesi, bugün ikindi namazının ardından Altınözü ilçesi Kıyıgören mahallesinde düzenlenecek törenle toprağa verilecek.